Evet. Devam ediyoruz. Bu alkışlar bana değil. Bu alkış bana doğru da bakmayın zaten. Çünkü olay bu tarafta geçecek. Bu alkışlar Zakkum'a arkadaşlar. Önce tanıtayım. Vokalde Yusuf Demirkol. Davulda Cem Sen Yücel. Gitarda Eren Parlak Gümüş. Basta Emre Yılmaz Türk. Klarnette Mustafa Cihan Aslan. Klavyede Özgür Aksüyek. Evet. Yusuf'cum tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok iyiyiz. Gayet iyiyiz.
Ee, önce söyleyeyim, klip mükemmel olmuş, parça da mükemmel olmuş. Yani bugün okuyacağınız Anason değil mi parçanın adı?
Çok sağ olun. Anason, evet.
Anason parçanın adı. Ee, klibi izleyenler var mı aranızda? Evet, güzel klip olmuş gerçekten de. Hocam bilgilerin bir kısmını ben geçeyim, bir kısmını sen ver. Ee, Eylül ayında çektiniz Anason'u, doğru mu?
Doğrudur.
Ee, klibini daha doğrusu. Ee, Şubat iki bin on birde D M C'den çıktı albümünüz.
Hı hı. Hı hı.
Albümün ismi on üç.
on üç, evet.
Neden on üç?
Ee, Rain Dog ismiyle Ankara'da kurulduğumuz doksan dokuz senesinden bu yana geçen e, süre, çok ezberlemiş gibi söyledim cümleyi ama e, o süre on üç sene ve grubun kurulduğu günden bugüne kadar geçen süre on üç sene.
Olsun, güzel oldu.
O da e, hem şa-, albümde on üç tane şarkı var.
Evet.
Bizim için e, uğurlu bir sayı, birçok kişi için uğursuz olsa da
Ankaralı bir grup musunuz?
Ankaralı bir grubuz.
Ankaralı bir grupsunuz. Peki. Dinleme imkanınız oldu mu hiç? Ya da klibi izleme imkanınız oldu mu? Evet, parça çok güzel bir parça.
Çok sağ olun.
Ee, yakında konser, herhangi söyleyeceğimiz herhangi bir şey var mı? Bir yerde çıkıyor musunuz? Nerede bulacak insanlar sizi?
Ee, Facebook ve <coughs> zakkum online nokta com internet adresimiz.
Facebook'tan bulacaklar.
Facebook'tan da, e, oradaki official fan, e, sayfamızdan ve kendi sitemizden zakkum online nokta com'dan bize ulaşabilirler.
Evet.
Konserlerle ilgili oradan, e, bilgi sahibi olabilir arkadaşlar. E, ve ayın Ekim ayı boyunca konserler, turneler ve birçok şehirde, e, belirli etkinlikler olacak. Herkesi bekliyoruz.
Evet, iyi ki bir araya gelmişsiniz. Alkışlarla Zakkum bizlerle beraber.
Gidenlerle ölünmez ama kalanlarla da yaşanmıyor.
Çok güzelmiş bu.
Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor. Son bir dalga beklerim alıp beni de götürsün diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.